Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Windows onda masaüstü simge ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağız. Windows on işletim sistemine sahip bir bilgisayarı ilk kez açtığınız zaman bilgisayarınızın sol üst köşesinde sadece geri dönüşüm kutusunu görebilirsiniz. Bilgisayarınızda sıklıkla kullanılan bilgisayarım, belgeler, denetim masası gibi simgeleri masa üstüne alabilmek için yapmanız gereken işlemler oldukça basittir. Bunun için ilk önce mouse'unuzun sağ tuşuyla masa üstünde boş bir alana tıklayalım. Açılan pencere içerisinde en altta bulunan Kişiselleştir bölümüne giriş yapalım. Açılan ayarlar sayfası içerisinde sol tarafta yer alan menü içerisinden Temalar bölümüne giriş yapalım. Temalar sayfasının alt kısmında ilgili alanlar bölümünde yer alan masaüstü simge ayarları bölümüne tıklayalım. Açılan masaüstü simge ayarları penceresi içerisinde bilgisayar, kullanıcı dosyaları, ağ, geri dönüşüm kutusu ve denetim masasını görebilirsiniz. Masa üstünde görmek istediğiniz simgelerin sol tarafında yer alan kutucukları işaretledikten sonra tamam butonuna basmanız yeterli olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni içeriklerimizden haberdar olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın.